Bugün Süper Lig'e her takımdan bir yıldız oyuncu dağıtıyoruz. Bakalım yeni yıldızlarıyla birlikte en çok şampiyonluğa hangi takımımız ulaşacak? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Burada gördüğünüz gibi ilk olarak Süper Lig takımlarının yazılı olduğu bir çarkımız var. Çarkımızı bir kez çevirdiğimizde çıkan takımımız transfer yapmaya hak kazanacak. Aynı şekilde Süper Lig takımlarının transfer yapacağı otuzdan fazla takımımızı da bir çarka ekledik. İlk çarktan çıkan takımımız için ikinci çarkımızı çevireceğiz ve buradan çıkan takımdaki en yüksek reytingli oyunculardan bir tanesini Süper Lig'e transfer edeceğiz. Ve bildiğimizde toplamda üç sezon sürecek arkadaşlar. İlk sezonda bütün takımlarımız için çarkı çeviriyoruz ama ikinci sezonda bu sayı yalnızca ilk sekizdeki takımlar için geçerli olacak. Üçüncü sezonda ise yalnızca ilk altıdaki takımlar çarkı çevirmeye hak kazanacak. Ayrıca burada otuzdan fazla takımımızın olduğu çarkımızda iyi takımlar dışında kötü takımlar da var. Yani burada hem şanslı hem de başarılı olmaları lazım takımlarımızın. O yüzden işleri gerçekten çok zor. Bu üç sezonda en çok Süper Lig şampiyonluğu kazanan takımımız da bu kapışmanın galibi olacak. Şimdi sözü fazla uzatmayalım. Hemen transfer yapacak olan ilk Süper Lig takımımızı belirleyelim. Çarkımız dönüyor. Gelen takım Adana Demir oldu. Bakalım Adana Demirspor hangi takımdan transfer yapacak? Çarkımızı bir kez daha çevirdik. Gelen takım Valladolid. Gerçekten çok şanssızlar. Kötü bir başlangıç oldu. Bu arada çıkan takımları da çarkımızdan siliyoruz arkadaşlar. Böylelikle üçüncü sezon çok daha heyecanlı olacak. Devam etmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. yedi bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca hype puanı da verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve ilk transferimiz Adana Demirspor'a Real Valladolid'den Grealish diye bir oyuncu oldu arkadaşlar. Merkez orta sahada yetmiş altı reytingde. Bakalım ikinci gelecek olan takımımız hangisi olacak? Çarkımızı bir kez daha çevirdik. Galatasaray kıl payı kaçtı. Hatayspor geldi. Hatay'ın transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Şimdi de Liverpool geldi. Gayet iyi. Hatay'a bayağı bir güç katacaktır diye tahmin ediyoruz. Ve Liverpool'dan Muhammed Salah'ı Hatay'a transfer ettik. Gerçekten Hatay alınabilecek en iyi oyunculardan bir tanesini transfer etmiş oldu. Bakalım sıradaki Süper Lig takımımız hangisi olacak? Trabzon'un Göztepe mi? Tam ortaya geldi ama Trabzonspor çıktı. Şimdi de Trabzon'un transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Marsilya geldi. Çok da iyi değil açıkçası. Ve Marsilya'dan Rabiot'u da Trabzonspor'a transfer ettik. Bakalım şimdi hangi Süper Lig takımı gelecek? Çarkımız dönüyor. Kasımpaşa çıktı. Hemen Kasımpaşa'nın transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Bayer Leverkusen geldi. Bu da mükemmel. Ve Leverkusen'den Florian Wirtz'i Kasımpaşa'ya transfer ettik. Böylelikle bir dünya yıldızı daha Süper Lig'e gelmiş oldu. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çarkımız dönüyor. Rize Spor geldi.
Şimdi de Rize'nin transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Borussia Dortmund mu Münih mi? Tam ortada abi ama Bayern Münih çıktı. Almanya'dan devam ediyoruz. Ve Bayern Münih takımından doksan reytingli Harry Kane'i forvet oyuncusunu Çaykur Rize'ye transfer ettik. Gerçekten Rize bayağı bir güç kazanmış oldu. Şimdi sıradaki Süper Lig takımımıza bakıyoruz. Gelen ekibimiz Eyüpspor. Eyüpspor'un transfer yapacağı takım belli olacak. Şimdi de Atalanta geldi. Çok da iyi değil açıkçası. Ve Atalanta'dan seksen dört reytingli Ademola Lookman'ı da Eyüpspor'a transfer ettik. Şimdi sıradaki Süper Lig takımımız belli olacak. Çarkımız dönüyor. Konyaspor geldi. Dört büyükler inatla gelmemeye devam ediyor abi. Şimdi de Konyaspor'un transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Leicester City geldi. Kötü bir takım. Ve Leicester'dan yetmiş altı reytinglik santrafor oyuncusu Jamie Vardy'yi Konyaspor'a transfer ediyoruz. Takım sayımız bayağı bir azaldı. Bu defa gelen ekibimiz Alanyaspor oldu. Bakalım Alanya hangi takımdan transfer yapacak? Burası kritik. Arsenal mı Manchester United mı? Tam ortada ama Manchester United çıktı. Ve Manchester United'dan Bruno Fernandes'i de Alanya'ya transfer ettik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Başakşehir geldi. Başakşehir'in transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Newcastle United çıktı. Gayet iyi bence. Ve tüm dünyanın peşinden koştu Alexander Isak'ı ilk uçakla İstanbul'a getiriyoruz. Takım sayımız bayağı bir azaldı arkadaşlar. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Gaziantep F K çıktı. Gaziantep'in transfer yapacağı takım ise Paris Saint-Germain geldi. Mükemmel oldu bu gerçekten. Ve Paris Saint-Germain'den en büyük Ballon d'Or adayı olan Osman Dembele'yi Gaziantep'e transfer ettik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Antalyaspor geldi. Antalya'nın transfer yapacağı takım ise Roma oldu. Ve Roma'dan Paulo Dybala'yı da Antalya'ya transfer ettik. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çark dönüyor. Galatasaray kaçtı. Sivasspor geldi. Sivas'ın transfer yapacağı takım ise Borussia Dortmund oldu. Bu da iyi. Borussia Dortmund'dan Sergei Guirassy'yi de Sivas'a transfer ettik. Bakalım bu defa hangi Süper Lig takımı gelecek? Çark dönüyor. Göztepe çıktı. Şimdi de Göztepe'nin transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Leganes geldi. Kötü takımlardan bir tanesi. Ve Leganes'den yetmiş sekiz reytingde bir defansif orta saha oyuncusunu Göztepe'ye transfer ettik. altı takım kaldı. altının üç tanesi zaten Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir şey oldu. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Galatasaray geldi sonunda. Galatasaray'ın transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Inter geldi. Bu gerçekten çok manidar oldu arkadaşlar. Hemen Inter'deki oyunculara bir bakalım. Burada zaten transfer dedikoduları çıkan bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu'nu Galatasaray'a transfer edeceğiz. Lautaro Martinez'i almıyoruz arkadaşlar. Çünkü orada zaten Victor Osimhen var. Onun dışında Nico Barella'nın da reytingi hemen hemen Hakan Çalhanoğlu'yla aynı. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çark dönüyor. Bodrumspor çıktı.
Bodrum'un transfer yapacağı takım ise Southampton mı Barcelona mı? Tam ortada Southampton geldi. Bodrum çok şanssız ve Southampton'dan yetmiş altı reytinglik bir merkez orta saha oyuncusunu Bodrum'a transfer etti. Yalnızca dört takım kaldı arkadaşlar. Beşiktaş, Fenerbahçe, Kayseri ve Samsun. Bakalım dört takımımızdan hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor. Fenerbahçe çıktı. Fenerbahçe'nin transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Burası gerçekten çok kritik. Gelen ekibimiz Monaco mu Manchester City mi? Manchester City çıktı. Fenerbahçe gerçekten çok şanslı, iyi bir transfer yapacaklar ve Manchester City'den oyunun en yüksek reytingli forvetlerinden bir tanesi olan Erling Haaland'ı Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. üç takıma kadar düştük arkadaşlar. Kayseri, Samsun, Beşiktaş var. Bakalım hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor. Kayseri Spor geldi. Kayseri'nin transfer yapacağı takım ise Fiorentina olacak. Fena değil. Burada da Moise Kean'i Fiorentina'dan Kayseri'ye transfer ettik. Bakalım sıradaki takımımız hangisi olacak? yüzde elli ihtimal var. Beşiktaş çıktı. Beşiktaş'ın transfer yapacağı takıma bakıyoruz. Real Madrid geldi. Barcelona'da olabilir. Tam ortada ama Real Madrid çıkıyor. İnanılmaz. Gerçekten Beşiktaş'ın da şansı yaver gitti. Ve Real Madrid'den Kylian Mbappe'yi Beşiktaş'a transfer ettik. Son kalan takımımız da Samsunspor arkadaşlar. Şimdi onlar için takım çarkımızı çevirdik. Gelen ekip Aston Villa mı Barcelona mı? Tam ortada ama Aston Villa çıktı. Ve Aston Villa'dan santrafor oyuncusu Oda Watkins'i de Samsun'a transfer ettik. Ve transferlerimizi tamamladık arkadaşlar. İlk sezonumuza başlamadan önce hemen bir ilk on birlere de göz atalım. Beşiktaş Kylian Mbappe ile inanılmaz bir güç kazandı. Fenerbahçe'de forvet hattına Erling Haaland ile takviye yapıyor. Galatasaray ise orta sahaya çok almak istediği Hakan Çalhanoğlu'nu sonunda transfer etti. Trabzonspor ise çok istediğini alamasa da orta sahaya Rabiot ile takviye yapmış oldu. Dört büyükler dışında Başakşehir'de santrafora Isak'ı transfer ediyor. Çaykur Rizespor'da bu sezon Harry Kane mücadele edecek. Gaziantep F K'da ise Ballon d'Or adayı Osman Dembele var. Ve Hatayspor oyunun en yüksek reytingli oyuncularından Muhammed Salah'ı transfer etti. Kasımpaşa'da ise seksen dokuz reytingli Florian Wirtz mücadele edecek. Ve rebuild'imize başlıyoruz artık arkadaşlar. Süper Lig'e fazla etki etmemek adına Adana Demirspor'dayız. Bakalım ilk sezonda yeni yıldızlarıyla şampiyonluğa hangi takımımız ulaşacak? Ve ilk sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkmaya başlayalım. Daha önce söylediğimiz gibi bu sezon yalnızca ilk sekiz sırada bulunan takımlara oyuncuları dağıtacağız. onuncu sırada Kayserispor var. dokuzuncu Rize olmuş. sekizinci sıradaki ekibimiz Gaziantep F K.
yedinci Samsunspor, altıncı Eyüpspor, beşinci Başakşehir. dört büyüklerin tamamı ilk dörde girmiş. Bakalım dördüncü sıradaki ekibimiz Trabzon, üçüncü Beşiktaş olmuş. İlk ikide Fenerbahçe ve Galatasaray var. Bakalım şampiyon hangisi olmuş? İkinci sırada Fenerbahçe, şampiyon Galatasaray. beş puanlık da bir fark atmış burada ve ilk sezonda şampiyon olmayı başaran takım oldular. Bakalım Avrupa'da neler olmuş abi. Avrupa'da gerçekten çok önemli bizim için. Bütün dengeleri değiştirebilir. Açıkçası Fenerbahçe kupayı kazanmış. İnanılmaz bir sonuç bu, ne böyle? Hiç beklemiyordum abi. Hiç yani sıfır. Erling Haaland'ı almıştık Fenerbahçe. İnanılmaz bir başarı gerçekten. Bakalım bir nereden gelmiş, grup aşamalarından başlayalım bakmaya. Grupları üçüncü sırada tamamlayan Galatasaray, dördüncü sırada tamamlayan Fenerbahçe olmuş. Beşiktaş ise on beşinci sırada playoff oynayacaklar. Playoff'larda Manchester United'a mağlup olmuşlar maalesef. Son on altıda Galatasaray Slavia Prag'a kaybetmiş. Fenerbahçe ise Olimpik Lyon'u toplamda dört bir ile geçiyor. Çeyrek finalde de Porto'yu penaltılarla yedi altı geçmiş. Yarı finalde ise Roma'yı penaltılarla geçiyor. Neler yapmış Fenerbahçe böyle. Ve finalde de Frankfurt'u yenerek kupayı yıllar sonra ülkemize tekrar getirmeyi başardılar. Gol krallığında ilk sırada Beşiktaş'tan Kylian Mbappe var. İkinci Erling Haaland, üçüncü Ademola Lookman olmuş Eyüpspor'dan. Dördüncü Ola Watkins, Osimhen beşinci sırada kalmış. Yine yeni transferlerden Muhammed Salah, Isak girmiş. Harry Kane on birinci sırada, biraz aşağılarda. Guirassy ve Dembele de yine on üçüncü ve on altıncı sıradalar. Asist kralı Victor Osimhen olmuş. Gol yenmeyen maçta ilk sırada Uğurcan Çakır var. Yani ilk sezonda gerçekten çok sürpriz sonuçlar vardı. Ligde şampiyon Galatasaray olsa da Fenerbahçe UEFA Kupası'nı kazandı. Gerçekten inanılmaz bir başlangıç yapmış olduk. Bakalım ikinci ve üçüncü sezonlarda sonuçlar nasıl olacak? İlk sekiz sıradaki takımımızı çarkımıza bir kez daha yerleştirdik. Bakalım hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Gaziantep F K mı Beşiktaş mı? Tam ortada ama Gaziantep F K çıktı. Gaziantep F K'nın transfer yapacağı takım ise Juventus olacak. Fena değil. Ve Juventus'tan düşen Vlahovic'i de Gaziantep'e transfer ettik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Eyüpspor mu Beşiktaş mı? Yine ortada Eyüpspor çıktı. Eyüp'ün transfer yapacağı takım belli olacak. Chelsea mi Arsenal mı? Arsenal geliyor. İnanılmaz gerçekten. Ve Arsenal'dan Bukayo Saka'yı Eyüpspor'a transfer etti. Bakalım bu defa hangi Süper Lig takımı gelecek? Çarkımız dönüyor. Samsunspor geldi. Samsun'un transfer yapacağı takım ise Real Betis. Bu defa şansları yaver gitmiyor. Real Betis'ten Isco'yu da Samsun'a transfer etti. Çarkımızda beş takım kaldı. dört büyükler dışında Başakşehir'de çarkta var. Bakalım hangi ekibimiz gelecek? Çarkımız dönüyor. Gelen takım Başakşehir oldu. Başakşehir'e transfer yapacağı takım ise Napoli mi Empoli mi? Tam ortada ve Napoli çıktı. Napoli'den Lukaku'yu da Başakşehir'e transfer ediyoruz.
Yalnızca dört büyükler kaldı çarkımızda, bakalım ilk olarak hangisi gelecek? Galatasaray çıkıyor. Galatasaray'ın transfer yapacağı takım ise Girona. Gerçekten çok şanssızlar. Burada çarkımızda çok iyi takımlar da kalmadı arkadaşlar. Atletico Madrid, Barcelona, Chelsea, birazcık da Monaco dışında yüksek reytingli takımlar yok açıkçası. Galatasaray Girona'dan seksen bir reytingli sol bek oyuncusu Gutierrez'i transfer ediyoruz. Bakalım sıradaki takımımız hangisi olacak? Çarkımız dönüyor. Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe'nin transfer yapacağı takım ise Chelsea. Çıkabilecek en iyilerinden bir tanesi gerçekten. Chelsea'den Cole Palmer'ı da Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Bakalım iki takımımız kaldı. Trabzon ve Beşiktaş'tan gelen ekibimiz tam ortaya geldi abi. Trabzonspor çıkıyor. Trabzon'un transfer yapacağı takım ise Villarreal mi, Atletico Madrid mi? Atletico Madrid geldi. Atletico Madrid'den Antoine Griezmann'ı Trabzonspor'a transfer etti. Son kalan takımımız da Beşiktaş oldu arkadaşlar. Şimdi çarkımızı onlar için çeviriyoruz. Gelen ekip Las Palmas oldu. Beşiktaş'ın da şansı hiç yaver gitmiyor. Las Palmas'tan yetmiş dokuz reytingli kanat oyuncusunu Beşiktaş'a transfer ediyoruz. Bu sezon Fenerbahçe Cole Palmer'ı da transfer ederek hücum hattını bayağı bir güçlendirdi. Galatasaray ise sol beke Gutierrez'le takviye yaptı. Trabzonspor ise santrafor'a bu defa Antoine Griezmann'ı transfer ediyor. Beşiktaş ise Mbappe'den sonra maalesef istediği oyuncuyu alamadı. Ve bir kez daha Adana Demirspor'dayız. İkinci sezonumuza başlayacağız. İlk sezonda Galatasaray lig şampiyonluğunu, Fenerbahçe ise Avrupa Kupası'nı kazandı. Bakalım ikinci sezonda neler olacak. Ve ikinci sezonun da sonuna geldik. Burası gerçekten çok kritik. Bu sezon ilk altıdaki takımlarımızı oyuncuları dağıtacağız arkadaşlar. sekizinci sırada Eyüpspor var. yedinci Çaykur Rizespor. altıncı sırada Kasımpaşa. Geçen sezon oyuncu almamışlardı ama ilk altıya girmeyi başarmışlar. beşinci olan takımımız Trabzonspor. dördüncü Başakşehir olmuş. İlk üçte üç büyükler var. Bakalım üçüncü sıradaki takımımız Beşiktaş. Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray mı şampiyon oldu? Şimdi her şey belli olacak. İkinci sırada Fenerbahçe şampiyon, Galatasaray. Bir kez daha ligi kazanmayı başardı sarı kırmızılılar. Burada on iki puanlık bir fark atmışlar. Türkiye Kupası'nı ise finalde Fenerbahçe'yi yenen Kasımpaşa kazanmış. Şimdi bir kez daha Avrupa Ligi'ne bakacağız arkadaşlar. Bakalım sonuçlar nasıl? Fenerbahçe bir kez daha kupayı kazanıyor. İnanılmaz bir performans gerçekten. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim arkadaşlar. Üst üste iki sezon Galatasaray lig şampiyonluğunu aldı. Fenerbahçe ise Avrupa Kupası'nı. Bir bakalım nerelerden gelmiş sarı lacivertler. Grup aşamalarını Galatasaray dördüncü tamamlamış, Fenerbahçe dokuzuncu. Beşiktaş nerelerde? Beşiktaş'ta on sekizinci.
Playoff'larda Beşiktaş Olympiakos geçmeyi başarmış. Fenerbahçe Hoffenheim'ı eliyor. Son on altı turunda Beşiktaş Ajax'a elenmiş maalesef. Galatasaray Porto'yu geçmiş. Fenerbahçe ise Manchester United'ı bir kez daha elemiş. Çeyrek finalde Ajax'ı da geçiyor Fenerbahçe. Galatasaray ise Roma'ya eleniyor. Yarı finalde de Real Sociedad'ı geçen Fenerbahçe finalde de Roma'yı yenip kupayı üst üste ikinci defa kazanmış oldu. Gol kralı Fenerbahçe'den Erling Haaland, Beşiktaş'tan Mbappe ikinci, Harry Kane üçüncü olmuş Rize'den, Osimhen beşinci sırada. Asist krallığında Adana Demirspor'u aldığımız Grealish var ilk sırada. Alexander Isak ve Erling Haaland da girmeyi başarmış. Mbappe de var Beşiktaş'tan. Gerçekten inanılmaz bir çekişme var. Galatasaray Ligi, Fenerbahçe ise Avrupa'yı domine etti resmen. Her şey artık üçüncü sezonda belli olacak. Son sezona başlamadan önce ilk altıya giren takımlarımız için çarklarımızı çevireceğiz. Bakalım ilk gelen ekibimiz hangisi olacak? Çarkımız dönüyor. Trabzonspor mu Başakşehir mi? Tam ortada yine Başakşehir çıktı. Transfer yapılacak olan takım çarkımızda da yalnızca altı ekibimiz kaldı arkadaşlar. Villarreal, Barcelona, Monaco, Monza, Venezia ve Empoli. Bakalım Başakşehir hangisinden transfer yapacak? Çark dönüyor, Monza geldi. Monza'dan yetmiş sekiz reytinglik orta saha oyuncusunu Başakşehir'e transfer ettik. Şimdi ikinci takımımızı belirleyeceğiz. Süper Lig'den gelen ekip Beşiktaş mı Fenerbahçe mi? Beşiktaş çıktı. Beşiktaş'ın transfer yapacağı takım belli olacak. Villarreal geliyor. Fena değil yine. Beşiktaş'a Villarreal'den merkez orta saha oyuncusu Dani Parejo'yu transfer ediyoruz. Bakalım bu defa hangi Süper Lig takımı gelecek? Çarkımız dönüyor. Kasımpaşa çıktı. Kasımpaşa'nın transfer yapacağı takım ise Venezia oldu. Venezia'dan yetmiş dört reytinglik orta saha oyuncusunu da Kasımpaşa'ya transfer ettik. Yalnızca üç takım kaldı arkadaşlar. Trabzon, Fenerbahçe ve Galatasaray. Takım çarkımızda da en güçlü takım olarak Barcelona var. Bakalım buralar artık çok kritik olmaya başladı. Çarkımızı çevirdik. Gelen ekibimiz Galatasaray. Bakalım Galatasaray, Empoli, Monaco ve Barcelona'dan hangisini çekecek? Çarkımızı çevirdik. Gelen ekibimiz Empoli oldu. Galatasaray'ın şansı yaver gitmiyor maalesef. Empoli'den yetmiş beş reytinglik sağ bek oyuncusunu Galatasaray'a transfer ettik. Yalnızca iki takımımız var. Fenerbahçe ve Trabzonspor. yüzde elli ihtimal gelen takım Fenerbahçe. Takım çarkımızda da yalnızca iki ekip var. Barcelona ve Monaco. Bakalım Fenerbahçe'ye hangisi gelecek? Çarkımız dönüyor. Monaco çıktı. Monaco'dan seksen bir reytinglik defansif orta saha oyuncusu Zakaria'yı da Fenerbahçe'ye transfer ediyoruz. Burada çarkımızda Süper Lig'den yalnızca Trabzonspor kaldı arkadaşlar. Takım çarkımızdaki tek ekibimiz de Barcelona. O yüzden burada Barcelona'dan Rafinha'yı Trabzonspor'a transfer ettik. Ve artık son kez Adana Demirspor'dayız. Her şey bu sezon belli olacak. Şimdiye kadar Galatasaray'ın ligde iki şampiyonluğu var. Fenerbahçe ise Avrupa'da iki tane kupa kazandı. Bakalım son sezonda sonuçlar nasıl olacak?
Ve sezon sonuna geldik. Her şeyin belli olmasına artık çok az kaldı. Yine yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz abi. altıncı sırada Çaykur Rizespor var. beşinci Başakşehir olmuş. dördüncü Galatasaray, inanılmaz bir sonuç. Galatasaray dördüncülüğe gerilemiş abi. üçüncü Trabzon, ikinci Fenerbahçe, şampiyon Beşiktaş. Bunlar nasıl sonuçlar böyle? Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. Bu sezon bayağı bir sürpriz dolu geçmiş. Şampiyon Beşiktaş, ikinci Fenerbahçe, üçüncü Trabzon, dördüncü Galatasaray. Burada Beşiktaş bayağı bir puanla fark atmış. Türkiye Kupası'nı finalde Trabzon'u yenen Fenerbahçe kazanıyor. Şimdi Avrupa'ya bakacağız abi. Burası çok kritik. Eğer ekiplerimizden biri bir başarı elde etmişse her şey değişebilir diyecektim ki burada finalde yokuz abi. Yarı finalde Beşiktaş var. Porto'ya elenmiş üç iki ile. Fenerbahçe çeyrek finalde Ajax'a mağlup oluyor bu defa. Beşiktaş çeyrek finalde Galatasaray'ı dört üç ile geçmiş abi. Şaka gibi gerçekten. Son on altıda da Fenerbahçe P A Ok'u geçmiş. Beşiktaş Frankfurt'u, Galatasaray'da Victoria Pilsen'i elemiş. Grup aşamalarını Fenerbahçe ilk sırada tamamlamış. Beşiktaş ikinci, Galatasaray beşinci. Bu sezonda Beşiktaş şampiyonluğa çok yaklaşmış ama ulaşamamış. Gol kralı Beşiktaş'tan Mbappe olmuş. Ademola Lookman ikinci sırada Eyüp'ten. Burada Haaland'den aşağılarda kalmış abi. O yüzden Fenerbahçe zaten çok başarılı olamamış. Asist krallığında da Mbappe ve Rafa Silva var Beşiktaş'tan. üçüncü sırada da Isak. Gol yenmeyen maçta da Çaykur Rize'den Grbic ilk sırada. Gerçekten inanılmaz sonuçlar vardı arkadaşlar. Toplamda Galatasaray'ın iki tane lig şampiyonluğu var. Fenerbahçe'nin ise iki tane Avrupa Kupası şampiyonluğu. Beşiktaş ise bir defa ligde şampiyon oldu. Son sezonda ise Avrupa'da yarı final oynadılar. Sizce en başarılı takımımız hangisi oldu? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. yedi bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.